Jung'un en tehlikeli keşfi sadece narsisizm hakkında değildi. Bu, empatik partnerinin artık oyununa katılmadığında narsistin kim olduğuna ve bu dönüşümün neden tam bir psikolojik çöküşe yol açtığı veya her zaman mevcut olan manipülatif özü açığa çıkardığıyla ilgiliydi. Projeksiyon ve gölge psikolojisi üzerine yaptığı çalışmalarda Jung benim kaynak yoksunluğu sendromu dediğim şeyi belgelemiştir. Narsistik özelliklere sahip bireylerin, partnerlerinin sonsuz kabullenmesiyle kendi büyüklük ve üstün benlik imajlarını sürdürmesi. Ancak bu doğrulama aniden ortadan kalktığında dramatik kişilik değişiklikleri yaşamasıyla ilgili bir kalıptır. Jung, bu keşfi tehlikeli olarak nitelendirmiştir. Çünkü bu bireyler dış yansımaya dayanmadan inşa edilmiş sahte benlik sistemlerine sahipti. Partner artık oyuna katılmayı bıraktığında, narsist sadece üzgün veya yalnız hale gelmez. Jung'un ortaya çıkan gölge olarak adlandırdığı duruma dönüşür ve gerçek değişim kapasitesini veya gerçek istismarcı doğasını ortaya çıkarır. Jung için bu keşfin bu kadar sarsıcı olmasının nedeni öngörülebilirlikti. Farklı narsist türlerinin doğrulama kaynağı alındığında nasıl tepki vereceğini tam olarak öngörebiliyordu. Ve çoğunun neden gerçek benlikleriyle yüzleşmek yerine manipülasyon taktiklerini artırdığını anlayabiliyordu. Bugün, empatik partner artık işbirliği yapmadığında narsistin kim olduğuna ve Jung'un bu krizin neden gerçek bir kendini yüzleşmeye zorladığını veya psikolojik avcıyı ortaya çıkardığını düşündüğüne dair fikirlerini paylaşacağım. Bir gecede değişen hasta. Jung'un yenilikçi vakası, yıllarca çekici ve düşünceli olan partnerin, sınırlar belirlendikten sadece birkaç gün içinde tamamen farklı bir kişilik sergilediğini rapor eden bir hastayı içeriyordu. Partner birdenbire Jung'un belgelediği gibi tanınmayacak kadar düşmanca hale geldi. Jung gözlemledi. Partner, sistematik olarak samimi bilgileri kullanarak hastaya psikolojik saldırılar yapmaya başladı. Paylaşılan kırılganlıklar, kişisel korkular ve değerli anılar psikolojik saldırı aracı haline geldi ve bu sadece duygusal acı değil, hesaplanmış bir savaştı. Birey, önce sevgi dolu davranışların altında saklanan yırtıcı zekasını açığa çıkardı. Jung yazdı. Psikolojik manipülasyon konusunda sofistike bir anlayış sergilediler. Bu sadece uzun süreli gözlem ve uygulama yoluyla geliştirilebilecek bir yetiydi.
Hasta, kendisini inceleyen bir yabancı ile yaşıyormuş gibi hissettiğini ifade etti. Partner, hangi duygusal düğmelere basılması gerektiğini, hangi suçluluk taktiklerinin en etkili olacağını ve hangi tehditlerin maksimum psikolojik zarar vereceğini tam olarak biliyordu. Jung bunun stres altında değişen bir kişi olmadığını fark etti. Bu, birinin gerçek doğasının nihayetinde görünür hale gelmesiydi. Sevgi dolu davranış, doğrulama kaynağına erişimi sürdürmek için tasarlanmış bir performanstı. Bu kaynak, tehdit altına girdiğinde gösteri sona erdi ve gerçek benlik ortaya çıktı. Bu vaka, Jung'un ilişki dinamikleri hakkındaki varsayımlarını yıktı ve onun psikolojik parazitlik olarak adlandırdığı şeyi ortaya çıkardı. Yani başkalarının duygusal kaynaklarını emen ancak sadece stratejik şefkat sağlayan bireyler. Sahte benliğin yapısı böylece ifşa oldu. Jung, narsisist bireylerin benim onay bağımlılığı sistemleri dediğim yapıları kurduğunu keşfetti. Bu yapılar, kendi benlik imajlarını sürdürmek için sürekli dış doğrulama gerektiren psikolojik yapılardır. Sağlıklı bireyler özgüven geliştirirken, bu kişiler kimliklerini başkalarının tepkileri aracılığıyla oluştururlar. Jung, onların sahte benlik sisteminin üç bileşenini tanımladı. Ayna bağımlılığı. Tüm benlik imajlarını dış yansımaya dayandırırlar. Sürekli onay olmadan, Jung'un dediği kimlik çözülmesi korkusunu yaşarlar. Biri, önemlerini doğrulamazsa, var olmayacakları terörüyle karşı karşıya kalırlar. Gölge tahliyesi. Jung, tüm olumsuz özelliklerini partnerlerine yansıttıklarını gözlemledi ve sadece pozitif özellikleri kendilerine saklarlar. Empatik partner, narsisistin kendi doğasını kabul edemediği her şeyin psikolojik çöp kutusu olur. Karmaşa yoluyla kontrol. Jung'un tanımladığı gerçeklik çarpıtma taktikleri, duygusal manipülasyon, gaslighting ve stratejik şefkat ile hakimiyetlerini sürdürürler. Partnerlerini kendi algıları konusunda belirsiz bırakır ve narsisistin gerçeklik versiyonuna bağımlı kılarlar. Jung, bu sistemin psikolojik vampirizm yarattığını fark etti. Narsisist, partnerin enerjisini emer ancak hiçbir gerçek katkıda bulunmaz. İlişki, aşk kılıfı altında tek taraflı bir sömürü operasyonu haline gelir. Empatik kişi, onayı çektiğinde tüm sistem çöker. Jung, narsisistin tepkisinin onların gerçek psikolojik yapısını ortaya çıkardığını gözlemledi ve çoğu zaman beklenenden çok daha yırtıcı olabilir. Tırmanış.
Her şeyi açığa çıkaran aşama, Jung, narsisistlerin, empatikler sınır koyduğunda neden daha tehlikeli hale geldiğini açıkladı. Onlar kaynak panik moduna girer ve psikolojik hayatta kalmaları tehdit altında gibi hisseder. Jung, öngörülebilir tırmanış desenini belgeledi. İlk olarak, çekici diriliş saldırısı. Birdenbire, empatik kişinin her zaman beklediği kişi olur. Erken ilişkinin büyüsünü yeniden yaratabilir, değişim sözleri verir veya daha önce göz ardı edilen ihtiyaçları mükemmel şekilde anladığını gösterir. Büyüleme başarısız olursa, Jung'un gözlemine göre suçluluk kuşatma savaşına geçerler. Empatiyi bir silah olarak kullanır. Yıkım iddiaları, intihar tehditleri veya zalimlik suçlamalarıyla duygusal kontrol sağlarlar. Jung şöyle dedi. Onlar, empatik kişinin acıya dayanamayacağını içgüdüsel olarak hedef alır ve bu savunmasızlığı cerrahi hassasiyetle kullanır. Son aşama, Jung'un psikolojik yakıp yıkma dediği evredir. Diğer taktikler başarısız olduğunda, bazı narsisistler kontrol edemediklerini yok etmeye çalışır. İlişkileri sabote eder, zararlı bilgiler yayar veya eski onay kaynağını izole etmek için itibar öldürme eylemlerinde bulunur. Jung, bu tırmanışın narsisistin gerçek doğasını açığa çıkardığını fark etti. Onlar asla sevgi dolu partnerler değil, duyguları maskeleyen yırtıcılardı. Sömürüyü bakım olarak gizlemeyi öğrenmişlerdi. Empatik kişinin geri çekilmesi toksisite yaratmaz. Aksine her zaman var olan manipülasyonu açığa çıkarır. Jung için en sarsıcı olan bu bireylerin stratejik zekasıydı. Onların tırmanışı duygusal bir çaresizlik değil, sınırları kırmak ve kontrolü yeniden kazanmak için hesaplanmış psikolojik bir savaştı. Eğer birisi siz sınır koyduğunuzda daha manipülatif hale geldiyse yorum yazın. Gerçek yüzlerini gösterdiler. Narsisistin dört yüzü, Jung, onay sunumu çekildiğinde narsisistlerin izlediği dört belirgin modeli tanımladı. Her biri, onların gerçek psikolojik yapısının farklı bir yönünü açığa çıkarır. Çaresiz avcı, bu narsisistler, dış doğrulama olmadan psikolojik olarak hayatta kalamazlar. Jung, onların yeni konaklar arayan parazitler gibi olduğunu gözlemledi. Gittikçe çaresizleşen love bombing, suçluluk gezileri, tehditler ve sözler verirler. Genellikle terk edilme psikozu geliştirirler ve kontrolü yeniden sağlamak için uygun sınırları kaybederler. Takip, kamuya açık sahneler veya taciz yaparak diğerlerinin esasen kendi duygusal ihtiyaçlarını karşılamak için var olduklarına inanırlar.
Öfke iblisi Jung, kontrol tehdit altındayken sahte benliğin ilkel öfkeye dönüştüğünü belirledi. Onların öfkesi kayıp nedeniyle değil, mülkiyet isyanı nedeniyle ortaya çıkar. Çılgına dönerler ve psikolojik sahipliklerini ilan ederler. Bu kişiler, empatiklerin gitmesine pişmanlık duyması için ceza kampanyalarına girer. Jung, öfkelerinin zamanla arttığını gözlemledi. Çünkü bu öfke hüzün değil, narsisist yaralanması tarafından beslenir. Bu da onların ilk bağlarının yüzeysel doğasını ortaya çıkarır. Stratejik yedekleyici. Jung, narsisistlerin ilişki sona erdiğinde bunu işlemeye çalışmak yerine hemen yeni doğrulama kaynakları aradıklarını gözlemledi. Genellikle yedek sistemler oluştururlar ve birden fazla alternatif doğrulama yolu bilinçli olarak tasarlarlar. Jung, stratejik yedeklerin sık sık yeni insanları bir silah gibi kullanarak, eski partnerlerinin kendilerinden daha iyi biriyle değiştirildiğini fark etmelerini sağladığını gözlemledi. Bu, insanların benzersiz bireyler olarak değil, değiştirilebilir doğrulama sağlayıcıları olarak görülmesi gerektiği narsisist bakış açısını ortaya koyar. Usta manipülatör. Jung'un dikkatini çeken en tehlikeli kategori, krizi daha sofistike kontrol taktikleri geliştirme fırsatı olarak kullanan narsisistlerdir. Onlar hataların nedenlerini inceler ve gelecekteki ilişkiler veya uzlaşma girişimleri için yaklaşımını uyarlayabilirler. Bu bireyler, terapi dili, manevi kavramlar veya kişisel gelişim terimlerini manipülasyon araçları olarak titizlikle kullanırlar. Jung, onların empatiyi taklit ederek duygusal zeka geliştirmiş gibi göründüğünü, aslında daha etkili istismar teknikleri öğrendiklerini gözlemledi. Tehlikeli psikolojik tırmanış. Jung, belirli psikolojik mekanizmaları tanımladı. Bu, empatik kişinin geri çekildiğinde narsisistlerin neden daha zararlı hale geldiğini açıklar ve bu dönem, toksik ilişkilerde en tehlikeli dönem olur. Kimlik çöküşü korkusu. Jung, narsisistlerin doğrulama kaybını hayatta kalma tehdidi olarak deneyimlediğini gözlemledi. Çünkü kimlikleri tamamen dış onaya bağlıdır. Empatik aynaları olmadığında, Jung'un psikolojik yok oluş kaygısı olarak adlandırdığı durumla karşılaşırlar. Bu korku, sahte benlikleri çökmeye başladıkça her geçen gün daha umutsuz davranışları tetikler. Jung, onların büyüklük boşluklarını doğrudan karşılamak yerine aşırı taktiklere sıkça başvurduğunu kaydetti.
Egemenlik bağımlılığı. Jung, narsisistlerin egemenlik bağımlılığı temelinde işlediğini belgeledi. Onların psikolojik istikrarı, başkaları üzerinde güçlerini sürdürmeye bağlıdır. Güç tehdit altındaysa, pozisyonlarını geri kazanmak için otomatik olarak tırmanma taktiklerini devreye alırlar. Bu zorunluluk bilinçaltında işler ve onların daha manipülatif olmaya karar vermesi söz konusu değildir. Jung, bunu yırtıcı protokoller olarak adlandırmış ve gerekli bir öz savunma gibi görünür. Gerçeklik, çarpıtma ve abartı. Jung, narsisistlerin eleştiri veya terk edilme durumunda sık sık kurban mitolojisi yarattığını belirledi. Kendilerini haksızlığa uğramış olarak anlatırlar ve eski partnerlerini saldırgan konumuna yerleştirirler. Bu bilinçli aldatmaca değil, Jung'un benlik koruma mitolojisi dediği şeydir. Zihinleri, ilişki başarısızlığının sorumluluğunu taşımayı kaldıramaz ve otomatik olarak kendi benlik imajlarını koruyan, tehdit edenleri şeytanlaştıran hikayeler üretirler. Projeksiyon silahlandırması. Jung, narsisistlerin ana projeksiyon hedefini kaybettiklerinde, sık sık gölge yayılımına yöneldiklerini ve kendi özelliklerini çevrelerindeki birçok kişiye yansıttıklarını gözlemledi. Bu, giderek düşmanca davranışları meşrulaştıran takip fantezileri yaratır, arkadaşlarına, ailelerine veya meslektaşlarına saldırı kampanyaları başlatabilirler ve kendilerini kurban olarak konumlandırırken başkalarını toksik olduğuna ikna etmeye çalışırlar. Jung'un koruma protokolü. Jung, empatiklerin narsisist kalıpları tanıyıp tehlikeli dönemlerde kendilerini korumaları için sistematik yaklaşımlar geliştirdi. Erken uyarı tanıma. Jung, empatiklere narsisistlerin yapay bağ kurmak için kullandıkları sahte yakınlık işaretlerini belirlemeyi öğretti. Buna, travmatik bağ kurma yoluyla savunmasızlık, gelecek için detaylı sözlerle, sahte vaatler ve yoğun dikkatle aşk bombardımanı dahil olur. Bu bağımlılık yaratır ama bağımlılık oluşturur. Jung, empati simülasyonu ile gerçek empatiyi ayırt etmenin önemini vurguladı. Gerçek empati, takdir beklemeden başkalarının ihtiyaçlarını dikkate alır. Narsisist empatisi ise kendi imajlarını ve doğrulamalarını güvenceye almaya odaklanır. Manipülasyona karşı bağışıklık eğitimi. Jung, duygusal kaçırmaya karşı direnç teknikleri geliştirdi. Narsisistler, mantıklı karar almayı devre dışı bırakacak yoğun duygular tetiklediğinde, bu suçluluk yolculuklarını, maskelenmiş savunmasızlıkları, sınır koyma sırasında ortaya çıkan yapay acil durumları tanımayı ve Jung'un gecikmeli yanıt protokolleri dediği şekilde tepki vermeden önce duygusal talepleri değerlendirmek için zaman ayırmayı içerir.
Jung, empatik kişilerin gerçek acı ile stratejik acıyı ayırt etmesini öğretti. Duygusal sergilemeler, özellikle kurtarma tepkilerini tetiklemek ve kontrol dinamiğini geri kazanmak için tasarlanmıştır. Stratejik uzaklaşma planlaması. Jung, narsistlerle olan ilişkileri sonlandırmanın, kriz anlarında alınan duygusal kararlardan daha çok özenli bir hazırlık gerektirdiğini fark etti. Bu, davranış kalıplarını belgelemeyi, narsistin etkisinden bağımsız destek sistemleri oluşturmayı ve Jung'un gri taş protokolleri dediği yöntemleri geliştirmeyi içerir. Narsistlerin ilgisini kaybetmesini ve katılım motivasyonunu yitirmesini sağlar. Jung, ilişki erken aşamalarında tansiyonun artmasına hazırlığı vurguladı. Başlangıçtaki yoksunluk genellikle hedefin nihayet ayrılmasından önce yoğunlaşmayı tetikler. Gerçekliği yeniden inşa etme desteği. Jung, narsist ilişkilerden iyileşmenin, uzun süreli gaz ışığı ve manipülasyona maruz kaldıktan sonra doğru algıları yeniden inşa etmeyi gerektirdiğini vurguladı. Bu, Jung'un gerçek doğrulama dediği uygulamayı içerir. Güvenilir danışmanlarla algıları kontrol etmek, etkileşimleri objektif olarak belgelemek ve manipülasyon taktikleriyle zayıflatılan içsel bilgelikle yeniden bağlantı kurmak. Jung ayrıca gerçek ilişki kalıplarının geliştirilmesini vurguladı. Gerçek empati, tutarlı karakter ve duygusal karşılıklılık gösteren kişilerle bağlantı kurarak. Tarihsel kalıp analizi. Jung'un vaka çalışmaları, narsistlerin kontrol sistemleri bozulduğunda gösterdiği tutarlı kalıpları ortaya koyar. Çekicilik döngü kalıbı. Jung, tehdit altındayken geçici olarak gerekli rolü üstlenebilen bireyleri tespit etti. Güvenlik sağlandığında ise istismar davranışına geri dönerler. Tarihsel analiz, bu kişilerin partnerlerini yoğun şekilde incelediğini, gerçek bir ilgiden değil, daha fazla manipülasyon stratejisi geliştirmek için belirli duygusal tepkileri tetikleyerek kontrolü sürdürmede uzmanlaştılar. Jung'un gözlemlediği kilit gösterge, değişim çabalarının gerçek kişisel gelişim değil, partneri kontrol etme amacıyla olduğudur. Güvenlik sağlandığında iyileşme kaybolur, öfke tepkisi kalıbı. Jung, narsistlerin doğrulama tehdit altında tamamen maskelerini düşürdüğü durumları kaydetti. Altında ilkel psikolojik yapılar ortaya çıktı. Bu bireyler sıklıkla sistematik yıkım kampanyalarına girer, eski partnerlerinin itibarını, ilişkilerini veya geçimlerini sabote etmeye çalışır. Jung, öfke tepkisi verenlerin gözdağı ile eski dinamiği geri getiremeyeceğini anlayamadığını gözlemledi. Bu, insanın özgün bağ kurma yetisine temel bir yanlış anlamadır. Yerine koyma stratejisi kalıbı.
Jung, narsistlerin doğrulama kaybına, kendini yansıtmak yerine derhal yeni kaynaklar bulmakla yanıt verdiğini tespit etti. Kalıp analizi, bu kişilerin çoğu zaman birden fazla ilişkiyi sürdürdüğünü ve insanları birey olarak değil, değiştirilebilir kaynak olarak gördüğünü gösteriyor. Jung, bu kişilerin çoğunlukla yeni ilişkileri eski partnerlerine karşı bir silah olarak kullandığını ve ilişkiyi bitirirken ek psikolojik zarar yarattığını vurguladı. Gerçek dönüşüm kalıbı. Jung, doğrulamanın kesilmesinin nadiren gerçek psikolojik gelişimi tetiklediğini kaydetti. Bu, bireyler sorumluluk aldı, affetme beklentisi taşımadı, kişisel gelişim kaynaklarını bağımsız olarak aradı ve ilişki sonuçlarından bağımsız olarak davranış değişikliklerini sürdürdü. Jung, gerçek dönüşümün yıllarca süren sürekli çalışma ve geri dönüş dönemleri gerektirdiğini, sahte dönüşümün ise hızlı ve uzlaşma hedeflerine uyumlu göründüğünü vurguladı. Narsiste karşı dirençli topluluk inşası. Jung, empatik kişilerin diğer manipülatif bireylerle tekrarlayan kalıplardan kaçınmak için özgül stratejilere ihtiyaç duyduğunu fark etti. Onların dörtlük doğası çoğu zaman tekrar hedef olmalarını kolaylaştırır. Sağlıklı bireysel farkındalık. Jung, duygusal olgunluğun erken göstergelerini belirledi. Başkalarına gerçek ilgi göstermek, sürekli takdir beklemeden, uyumsuzlukla başa çıkmak, düşmanca veya geri çekilmiş olmadan, duygularından sorumlu olmak ve başkalarının duygusal durumunu yönetmesini beklememek. Jung, duygusal olarak sağlıklı kişilerin manipülasyon taktikleri kullanmadan ihtiyaçlarını net bir şekilde tartışabildiğini, sınırları saygıyla koruduğunu, aşırı gerekçe sunmadan karakterlerini gösterebildiğini ve koşullara göre dramatik kişilik değişiklikleri göstermediğini gözlemledi. Manipülasyona karşı direnç inşası. Jung, empatiklerin sözde psikolojik antikorlar geliştirmelerini öğretti. Bu, yaygın kontrol taktiklerine karşı korur. Birinin duygusal krizleri sınır koyma girişimleriyle sürekli örtüştüğünde fark etmek, yalnızca kendi çıkarları için ortaya çıkan empati kalıplarını tanımak, başlangıç cömertliği ile borç hissettirme stratejilerini fark etmek. Jung, gerçeklik kontrolü geliştirmeyi vurguladı. Danışmanlar, nesnel bakış açısı sağlayabilir. Manipülasyon algıyı çarpıttığında yardımcı olur. Otantik bağ kurma. Jung, güvenli bireylerle ilişki kurmayı önerdi. Bu kişiler, bağımlılık yaratmadan veya sınırsız uyum talep etmeden sürekli takdir sağlar.
Bu ilişkiler, karşılıklı duygusal yatırım, karşılıklı ihtiyaçların dikkate alınması, suçlama veya kontrol yerine çözüme odaklanan doğal çatışma çözümünü içerir. Jung, duyarlılığın değerli görüldüğü ve korunduğu toplulukların önemini vurguladı. Empati, sömürülmeden gerçekten takdir edilen bir yetenektir. Maskenin düşmesiyle değişim. Jung, narsistlerin çekilme sonrası davranışlarının yeni kişilik özellikleri yaratmak yerine gerçek karakterlerini ortaya koyduğunu belgelendi. Performansın çöküşü. Narsistler başlangıçta artırılmış çekicilikle persona sürdürmeye çalışır. Ama sürekli doğrulama olmadığında performans sürdürülemez hale gelir. Bu aşamada Jung sık sık hak talebinde bulunarak başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak için var olduklarını gösterdiğini gözlemledi. Standart taktikler başarısız olduğunda hayal kırıklığı önceki davranışlarının hesaplı doğasını gösterir. Kontrol umutsuzluğu aşaması. Çekicilik başarısız olunca, Jung suçluluk manipülasyonu, duygusal şantaj ve gerçeklik çarpıtma kampanyalarını içeren öngörülebilir bir hakimiyet yükselişini belgeledi. Bu yükseliş yeni davranış değildir, İlişkilere yaklaşımını gizleyen sınırlamaların kaldırılmasıdır. Kontrolü yeniden sağlama arzusu gerçek önceliklerini ortaya çıkarır. Doğrulama kaynaklarını değiştirme arayışı. Jung, çoğu narsistin doğrulama kaybına tepki olarak yeni kaynaklar aradığını, öz yansımaya girmediğini belirledi. Bu süreç, Jung'un ilişki değiştirilebilirliği dediği şeyi ortaya koyar. İnsanları benzersiz bireyler olarak değil, belirli psikolojik hizmet sağlayıcılar olarak görmek. Uzun vadeli karakter açığa çıkışı. Jung, uzun süreli gözlemin birden fazla ilişki ve durumda tutarlı kalıpları ortaya çıkardığını ve manipülasyon taktikleri tanındıkça toplumsal sonuçların biriktiğini gözlemledi. Narsistler, tekrarlayan ilişki başarısızlıklarından nadiren öğrenir. Bunun yerine kurbanları ikna eden, giderek daha sofistike anlatılar geliştirir. Birinin gerçek karakteri, kontrolü kaybettiklerinde ortaya çıkar. Yorum. Maske sonunda düşer. Kültürel uyarı sistemi. Jung, narsist kalıpları anlamanın, bireysel korumanın ötesinde sosyal işlevi olduğunu düşündü. Toplumsal kalıp farkındalığı. Narsistler, dış görünüşü önceliklendiren ve rekabetçi kültürlerde gelişir. Davranışları, normal sosyal etkileşim kılıfıyla gizlenmiş kültürel işlev bozukluğunu açığa çıkarır. Empatikler bu kalıpları tanıyıp direnç gösterdiğinde, Jung, onların toksik dinamikleri reddeden kültürel antikorlar haline geldiğini ve seçimleriyle daha gerçekçi ilişki kalıpları yarattığını gözlemledi. Eğitim yoluyla önleme.
Jung, manipülasyon taktiklerini anlamanın gelecekteki sömürüye karşı psikolojik aşı görevi gördüğünü vurguladı. Zararlı kalıpları derinlemesine yatırım yapmadan önce fark etmeye yardımcı olur. Narsist davranışa sürekli sonuçların olduğu kültürler, duygusal zeka, empati ve gerçek sorumluluk standartlarını geliştirir. İlişki evrimi katalizörü. Jung, bu kalıpların farkına varmanın bilincin evrimini temsil ettiğine ve insanlığın gerçek aşk ile sofistike sömürü arasındaki farkı ayırt etme kapasitesini geliştirdiğine inandı. Narsist ilişkilerinden başarılı bir şekilde kurtulan empatikler, diğerlerinin benzer kalıpları tanımasına yardımcı olan öğretmenler haline gelir. Savunmasız bireyler için koruma ağları oluşturur. Açıkça görmenin özgürlüğü. Doğrulama kaynağını kaybeden narsist, her zaman maskenin altında gizlenen gerçek benliğini ortaya çıkarır. Jung'un araştırmaları bunun değişim değil, açığa çıkma olduğunu gösterir. Maskeyi sürdürmelerine yardımcı olan uyum ortadan kalkmıştır. Empatik artık oyuna katılmayı bırakınca, narsist bir seçimle karşı karşıya kalır. Gerçek öz analiz veya artan manipülasyon. Çoğu manipülasyonu seçer ve sevgilerinin stratejik performans olduğunu doğrular. En derin dönüşüm, nihayet açıkça gören empatik kişiye aittir. Jung, bu kalıpların farkına varmanın empatiyi koruyan ve sömürüyü reddeden bilinçli ayırt etme yetisini geliştirdiğine inanıyordu. Duyarlılık, bilgelikle korunursa güce dönüşür, uyumla tüketildiğinde değil. Manipülasyona açık özellikler, gerçek bağlar kurma yeteneğine dönüşür. Duygusal derinliğe saygı gösteren partnerler seçildiğinde, olağanüstü bağlantılar kurabilirsiniz. Narsistin abstinans sonrası davranışı, ilişkinin gerçek dinamiğini son doğrulama olarak gösterir. Takip etseler, öfkelenir veya değiştirseler bile, tepkileri, psikolojik zarardan korunma kararınızı doğrular. Jung, bu deneyimlerin acı verici ama gerekli psikolojik girişimler olduğunu ve duygusal zeka, sınır becerileri ve gerçek aşk ile sofistike manipülasyonu ayırt etme yeteneğini geliştirdiğini sonuçlandırdı. Birinin kontrolü kaybettiğinde gerçek karakterinin ortaya çıktığını gözlemlediyseniz, yorum, rahat illüzyon yerine gerçek bağlantıyı seçiyorum. Bilinçsiz uyumdan bilinçli sınırlara yolculuk, herkes için daha sağlıklı ilişki kalıplarına doğru kültürel evrime katkıda bulunur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki boyutta görüşmek üzere.